Uganda-Tanzanya sınırında Türk hayırseverler tarafından yapılan bir yetimhane, Osmanlı Yetimhanesi. Türk Diyanet Vakfı sınırları aşan yardım köprüsünü bu yetimhaneye de uzattı. Kurban Bayramı'nda emanet aldığı hisselerin bir kısmını yetimhaneye ve köydeki yoksul Müslümanlara dağıttı. T R T Haber muhabiri Yiğitcan Karatepe'nin haberini kameraman Tahsin Özkan görüntüledi.
Burası Uganda'nın başkenti Kampala'ya sekiz saatten daha uzun bir süre mesafedeki Atoche köyü. Buraya gelmek için Mbarara şehrinden iki saat boyunca toprak yolda ilerlemek gerekiyor. İçinde bulunduğumuz mekansa Osmanlı Yetimhanesi. İşte Türkiye'nin yardım eli Madagaskar sınırına otuz kilometre mesafedeki bu köye bile ulaşmış durumda. Türk hayırseverlerin yaptırdığı Osmanlı Yetimhanesi'nde elli çocuğun bakımı üstlenilmiş durumda. Türkiye Diyanet Vakfı yetimhaneye yardımlarını çoktan yaptı bile. Aynı zamanda köydeki Müslüman yoksullara da Mbarara'da kesilen yaklaşık on bin hisseden yardımlar yine Türkiye Diyanet Vakfı'nın gönüllüleri tarafından ulaştırılıyor.
Bu duygu ve düşünceyi sizlere tarif edemem. Memleketimizden bizlerin gönlüne yük olan bu dertleri paylaşmak, kardeşlerimizle bir araya gelmek için buraya kadar geldik. Yüce Rabbim gönlünü, parasını, emeğini buraya sarf eden bütün kardeşlerimizden razı olsun.
Uganda'nın bu uzak köşesindeki Osmanlı Yetimhanesi sayesinde çocuklar hem İslam'la tanışıyor hem de Türkiye'yi öğreniyor. Buradaki çocuklar İslam'ın faziletlerini öğrenirken Türkiye sevgisiyle büyüyor.
Love people from Turkey.
Türkiye'deki insanları çok seviyorum. Erdoğan'ı çok seviyorum. Bana eğitimde yardım ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Tuyambaho.
Türkiye'deki insanlara bize yiyecek, barınak, okul sağladıkları için çok teşekkür ederiz. Bizim birçok ihtiyacımız Türkler tarafından karşılanıyor. Bunun için minnettarız.
Türkiye bu çocuklara sahip çıktığı için minnettarız. Onlar sayesinde yetim çocuklar yatacak yer ve yemek buluyorlar. Çocuklar kalplerinde Türkiye sevgisiyle büyüyorlar ve gelecekte bunu hatırlayacaklar. Onlara duaları ve namazı öğretiyorum. Lütfen bize yardım etmeye devam edin.